Kaçalım.
Gece 12-10 geçe falan kapının önünde oturuyorduk. Sigara içiyorduk arkadaşlarla. Ondan sonra bir arkadan bir patırtı götürdü. İki silah, iki, üç el silah sesi duyduk. Yukarı doğru çıktılar arkadaşlar arabayla hızlı bir şekilde. Oradan aşağı doğru ateş etmeye başladılar. 3 kişiydiler. Beyaz bir arabayla. Yaklaşık 4-5 şarjör attılar aşağı doğru. Bir 5 dakika 6 dakika sürdü. Aşağıdan da herhalde bir sivil polis de gelmişler. Oradan sivil polis doğru atmışlar diye biliyoruz. Gece saat 12, 10 geçe falandı. 20 senedir buradayız. İlk defa öyle bir şey görüyoruz. Yani korktuk gerçekten. Böyle bir olay olmuyordu bizim bu semtte. Plakasız araba. Polis gelince kaçtılar.
Kaçtıkları gibi polis arkalarından ateş etti. Akabinde.